Üçüncü kavrama testindeyiz. İlk soruya bakalım. Tepkimesi tek basamakta gerçekleştiğine göre. Şimdi tek basamaktaysa girenlere göre yapabiliyorum. X'in birinci kuvveti çarpı y'nin küpü şeklinde olur. Yani hız ifadesi x çarpı y küp olur. Doğrudur. Tepkime kabının hacmi yarıya iki katına çıkarılırsa, şimdi molarite eşittir mol bölü hacim. Hacim eğer iki katına çıkarsa derişim yarıya inecektir. Derişim yarıya inerse 1 bölü 2'nin birinci kuvveti çarpı 1 bölü 2'nin küpü şeklinde etkilenir ki burası 1 bölü 16 olur. Yani ne olur? Tepkime hızı 1 bölü 16'da 1'ine düşer demesi lazım. 8'de 1'ine düşer denilmiş. Yanlış. X'in derişimi iki katına çıkarılırken X'in derişimi 2 üzeri 1 olur. Y'nin derişimi yarıya inerse Y'nin derişimi 1 bölü 2'nin küpü şeklinde etkilenir. O zaman 2 çarpı 1 bölü 8'den 1 bölü 4 olur. 4'te 1'ine düşer fikri o yüzden doğrudur. Doğru cevap D seçeneği olur. Tek basamaklı sabit hacimli kapta gerçekleşen yukarıdaki tepkimede hidrojen bromür derişimi 0.5 molar alındığında başlangıç hızı 0.1 molar bölü saniye oluyormuş. Şimdi tepkime hızı eşittir K çarpı hidrojen bromürün karesi olur. Şimdi burayı ben 0.5 alırsam şöyle yapalım. 0.5'in karesi, onu iki kere yazayım istersen. Eşittir. Pardon, eşittir diyorum. K çarpı hıza bakarsak hıza 0.1. Şimdi şunlar şöyle sadeleşir. Burada 5 kalır. Değil mi? 5 kere 5 kere 0,5 2,5 yapar. K eşittir 1 bölü 2,5 dediğimiz 5 bölü 2. 2 bölü 5 olur. O da 0,4 yapar. Hız sabitinin değeri 0,4'tür. Doğru. Hız sabitinin birimine bakarsak derecemiz 2 olduğu için 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Litre bölü mol çarpı saniye olur. Bu da doğrudur. Kaptaki hidrojen gazı derişimi 0.2 molar olduğunda tepkime hızı 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar bölü saniye olur denilmiş. Şimdi kaptaki hidrojen gazının derişimi hızı etkileyen bir faktör değil aslında. Çünkü bu hidrojen gazının derişimi 0.2 molar ama şöyle bir şey var. Tabii tepkime hızı ilerliyor. Şöyle diyeceğiz. Yani onu aslında şöyle düşünmek lazım. Şimdi hidrojen artı bromür ya. Başlangıçta burası 0.5 molardı. Şu yoktu. Bize ne diyor? Şurası 0.2 olduğuna. Yani şurası 0.2 olursa o zaman burası 0.2 olur. Şurada 0.2, şurada 0.2 oluşur. Buradan da 0.4 azalır. Şurası 0.1 molar olur. Dolayısıyla orası 0.2 molar olduğu anda kapta ne kadar hidrojen bromür var? 0.1 molar var. O zaman K değerimiz de 0.4. Şöyle bir şey yapalım. K çarpı 0,1'in karesi. Şimdi bu ne olur? 4 çarpı 10 üzeri eksi 1. Burası da 1 çarpı 10 üzeri eksi 1'in karesi. 10 üzeri eksi 2. Burayı toparlarsak 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar bölü saniye olur. Üçüncü önce doğru gelir. Doğru cevap E seçeneği olur.
Azot ve oksijen gazlarından oluşan azot monoksit gazının tek basamakta elde edilme tepkimesinin şöyle yazalım. O zaman tepkime yazalım. Azot artı oksijen eşittir azot dioksit. Şimdi bunu elde ederken azot 2 tane olduğu için şuraya 2 ile çarpalım. Oksijeni de 2 ile çarpacağız. Değil mi? Tek basamakta elde edilmesine hız denklemi neye göre birinci derecedendir? O zaman bak burayı 1 almıştım. 1 al demek istemiş bize. Zaten biz de 1 aldık. O zaman tepkime hızı eşittir azotun birinci kuvveti çarpı oksijenin karesi olur. Şimdi sabit sıcaklıkta azot gazının derişimi iki katına çıkarılırken o zaman 2 üzeri 1 olur. Oksijen gazının derişimi 1 bölü 4'üne düşürülürse yani 1 bölü 4 katı olursa buranın da karesini alırız. O zaman 2 çarpı 1 bölü 16'dan cevap 1 bölü 8 katına çıkar olacak. Yani 8'de 1'ine düşer. Cevap C seçeneği olur. 2018 AYT sorusuna bakalım. Mekanizmalı tepkime. A'nın derişimi sabitken B burada 2 katına çıkarken hıza bakıyorum 3'ten 6'ya çıkmış. Bu da 2 katına çıkmış. O zaman B'nin birinci kuvveti. 1 ve 3'e bakalım. Bak B sabitken A 2 katına çıkmış. Başlangıç hızı da 3'ten 12'ye yani 4 katına çıkmış. O zaman 2'nin karesi olur. Cevabımız A kare B şeklinde ifade edilir. Yani E seçeneği olur. 2017 LYS sorusuna bakalım. X maddesinin Y maddesinin oluşumu ile ilgili potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiş. X ile K'ya gidiş, yani birinci tepkimeye bakarsak entalpi değişimi 30'da bitti. 10'da 20'de başladı. 30 eksi 20'den artı 10 olur. Doğru. İkinci basamağın aktivasyon enerjisi şurası. İkinci basamağın aktivasyon enerjisi 65 ile 30 arası 35 olacak. Dolayısıyla bu hatalı. Tepkime, toplam tepkimenin entalpi değişimi. Toplam tepkimeye bakarsak 20'de başladık, 10'da bitirdik. O zaman 10'dan 20 çıkarsa eksi 10 olur. Doğru. Tepkime hızını ikinci basamak belirler. Evet bak buranın aktivasyon enerjisi daha yüksek. Şuranın aktivasyon enerjisi daha düşük. Burası 25 iken burası 35 oluyor. Dolayısıyla birinci adım, ikinci adım belirler. Doğru. K maddesi ara üründür. Birinci basamakta oluşup kayboluyor. O da doğru. Doğru cevap B seçeneği olur. Tek adımda gerçekleşen tepkimesinin hızı ayrı ayrı uygulandığında nasıl değişir? Şimdi tek adımda bunlar gerçekleşiyorsa sabit sıcaklık ve basınçta helyum gazı eklersek şimdi tek adımda gerçekleşen bir tepkimede sabit basınçlı kap şöyle ideal pistonlu bir kaptır. Eğer biz buraya helyum gazını ilave edersek helyum gazı inert bir gaz ya da soy gaz, tepkime vermeyecektir içeridekilerle ve burada kabın hacminin arttığını göreceğiz. Kabın hacmi artarsa diğer türler için mol sayısı sabitken kabın hacmi arttığı için derişimler azalır. Derişimler azalırsa çarpışmalar azalır. Dolayısıyla hız azalır.
Sabit sıcaklıkta kap hacmini artırma aynı ifadeyi yapar. Yani helyum gazı eklemekten bir farkı yoktur. Bu da hızı azaltıcı etki yapacaktır. Sabit sıcaklık ve hacimle X2 gazını eklersek, sabit hacimde yani kap kapalı iken biz X2 gazını eklersek o zaman içeride X2 gazının derişimi bir anda artar. Bu artarsa çarpışmalar artar. Dolayısıyla hız ve artacaktır. Doğru cevap da A seçeneği olacaktır. Hangilerinin sayısal değeri bazı tepkimeler için negatif değer olabilir denilmiş. Tepkime entalpisi negatif olabilir egzotermik olması durumunda. Aktifleşme enerjisi hiçbir zaman için negatif değerini alamaz. Hız sabiti de öyle. Bunlar hep pozitif değerler alırlar. Cevabımız A seçeneği olur. Tepkimesinin mekanizması verilmiş. Yavaş adım ve hızlı adım. Buna göre tepkimenin gerçekleştiği kap hacmi iki katına çıkarılırsa hızı nasıl değişir? Yavaş adım bizim hızımızı belirleyen basamaktır. O zaman hız eşittir K çarpı A çarpı B olur. Dolayısıyla derecemiz 1 artı 1'den ikinci derecedendir. Kap hacmi iki katına çıkarsa, şimdi molarite bölü hacim, hacim iki katına çıkarsa derişim yarıya iner. O zaman 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den bunlar birinci kuvvet olduğu için 4'te 1'ine düşer veya 1 bölü 4 katı olur diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği gelir. Bağıl potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiş. Şimdi tepkimeye bakarsak birinci adımın aktivasyon enerjisi 10 birim, 30'dan 20. İkinci adıma bakarsak 40'tan 25'e 15 birim. Dolayısıyla hızı ikinci adım belirler daha yavaş olduğu için. Toplu tepkimeye bakarsak 20'de başlayıp 5'te bitirdik. 5 eksi 20'den eksi 15'lik bir entalpi değeri okuyorum. Hızlı adıma baktığımda birinci adımın endotermik olduğunu görüyorum. 25'te bittiği için 20'den başlayıp dolayısıyla verilenlerin tümü doğru olmuş olur. Bir tepkimenin mekanizmasını gösteren denklemler verilmiş. Yavaş adımı görüyoruz. Yavaş adıma göre bakarsak azot dioksit flora bağlıyız. Dolayısıyla hız ifadesi azot dioksitin birinci kuvvet çarpı florun birinci kuvvet şeklinde olur. Bu doğrudur. Net tepkimeye bakalım. Şurayı şöyle toplarsak burada flor radikali ara üründür. Geri kalanlar kalır. Dolayısıyla 2 tane azot dioksit artı flor eşittir 2 tane O2F şeklinde olur. İkinci basamağın aktifleşme enerjisi daha düşük olur. Çünkü birinci adım yavaş adımdır. Yavaş adımın aktivasyon enerjisi daha yüksek olmalıdır. İkinci dereceden bir tepkime midir? Evet. Çünkü derecemiz 2 gördüğün gibi. Üzeri 1 ve 1 olduğu için birlerin toplamı 2. B maddesi ara üründür. Birinci tepkimede oluşup ikinci tepkimede kullanıldığı için doğru cevap C seçeneği gelir. Sulu çözeltide gerçekleşen tepkimenin mekanizması verilmiş. Yavaş adım ve hızlı adım diye. Tepkime ortamına hangi maddelerden ilave edilmesi tepkime hızını değiştirmez denilmiş. Şimdi burada Yavaş adıma bakarsak bir defa yavaş adımda hidrojen, bromür ve hidrojen peroksit hepsi direkt etkiler. Yani sulu çözelti çünkü bu. O zaman burada hidrojen peroksit eklenmesi veya ortama hidrojen iyonu getirecek olan HBrO gibi maddelerin eklenmesi ki yani burada aslında o zayıf şey getirir ama ya da bromür iyonu KBr mesela değiştirilir bu değil mi? Ortam verilirse potasyum artıyla bromür iyonu verir. Dolayısıyla bu da değiştirir. Su eklenirse zaten sulu çözeltide gerçekleştiği için tüm türlerin derişimi azalır. Bu da etkiler. Sodyum hidroksit katısına bakarsak sodyum artı iyonuyla hidroksit eksi iyonu getirir ama hidroksit eksi iyonu buradaki H artı iyonuyla tepkime girer. Sonuçta bu asitik bir madde. Asitle baz tepkimesinden nötralleşme olur. Bu da etkiler. Ama HBrO hızlı adımda yer aldığı için bu tepkimenin hızını etkilemeyecektir. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu soruyla birlikte kavrama testimizi bitirdik. Şimdi sırada 3. pekiştirme testimiz var. O kısımda tekrar görüşmek üzere.